Evet değerli dostlar, Leon Sports kanalından hepinize merhabalar. Hafta içi Avrupa Ligi maçları, Şampiyonlar Ligi maçları ve benim de Perşembe günü sizler için seçmiş olduğum bir mücadele var. Onu yorumlayacağım. Yayıncı dostlarımın, arkadaşlarımın da seçmiş olduğu mücadeleler var. Canlı yayında olamayacağız. İşlerimden kaynaklı bu akşam itibariyle bir şehir dışı durumum var. Buraya gidip gelmemden kaynaklı canlı yayın olamayacağı gibi yine leondiyebiri TV kanalımızda da bu hafta içi program yapamayacağımı topluluktan paylaştım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Öncelikle hafta sonu programımıza inanılmaz seviyede güzel beğeniler gelmiş. Çok teşekkür ederiz. Tabii zaman zaman sistemler oluyor. Birbirimizin gönlünü bir şekilde alıyoruz. Ya biz iyi içerik çıkartıyoruz ya siz destek oluyorsunuz ama bir şekilde dengeyi kurmaya çalışıyoruz ve kuruyoruz da. Çok teşekkür ederiz kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Hem beğenileriniz hem yorumlarınız hem kanala abone olarak takip etmeniz bizler açısından çok güzel. Aynı zamanda da katıl butonuyla aramıza katılan arkadaşlarımızı tekrar tebrik etmek istiyorum. Böyle ekrana da vereceğim. Yine rekor bir oranla arka arkaya kazançlarımız devam ediyor. Geçtiğimiz haftada biliyorsunuz ki 6 katıyla, yani 5,5 katıyla bir kuponumuz vardı. Kazanmıştı. Cumartesi pazar ortak yapmış olduğumuz kuponumuz. Yine hafta içi bültenine de baktı. Hafta sonu bültenine bu hafta da baktığımızda arka arkaya 7.59 oranlı katıl butonunda en üst seviyede bulunan cüzi rakam zaten biliyorsunuz, komik rakamlar 7.59'dan en üst seviyedeki yayıncılar ortak kupon paketimiz kazandırdı. Toto içeriklerimiz oluyor, kuponlarımız oluyor. Orada katılan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Tabii ki de bizim açımızdan çok bir rekor değil. Kimine sorsak rekor diyebilir bunları ama bizim 4 tane camianın büyük yayıncılarıyla yapmış olduğumuz, herkesin en güvendiği bir tane maçı oraya söylemesi. Bakın sonuçlara da baktığımızda hem ciddi güzel oranlarla hem ideal oranlarla 7.59'dan cumartesi pazar önermiş olduğumuz tek kupon. İkincisi yok, yancısı yok, halaoğlu yok, dayıoğlu yok, kazandırdı. Katıl butonundaki dostlarımızı da gönülden tebrik ederim. Siz de katıl butonuyla aramıza katılarak bu içeriklerden faydalanabilirsiniz. Mutlaka sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip edin. Hafta sonu Şükrü Öğütlü bizlerle olmadı ama biliyorsunuz ki tek maç önerdi. Nerede? Instagram'da. Yine o da orada kazandıran bir tercih sizlere önerdi. O yüzden haftanın belirli günleri hem hafta içi hem hafta sonu böyle içeriklerimiz gelecek. Videonun açıklamalar kısmında ya da kanalımızın profiline geldiğinizde hakkında kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Mutlaka bizleri takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Evet, benim bu haftaki mücadelem Molde Legia Varşova mücadelesi. Tabii ki de yüksek oranıyla Molde'nin iç sahada oynamasından kaynaklı da bu maçta favori gösterilmiş. Oranlara baktığımızda da ciddi bir oran vermiş. 1.95 gerçekten de önemli bir oran. Bu mücadelede tabii ki de maçın favorisi Molde'dir ama Legia Varşova takımı öyle yaban atılacak bir takım değil. Özellikle duran toplarda ve geçişlerde tehlikeli bir takım Legia Varşova takımı. Molde Zaman zaman bunun sıkıntılarını yaşayacaklardır. Tabii ki de maç oynamaları, maç eksiklikleri, maç fazlalıkları, takım içinde sürekli bunlar performansa yansıyan şeyler. Molde bakalım bu mücadelede bu performansı, istenilen performansı alabilecek bu maç üzerinde. Tabii ki de zor bir mücadele. Legia Varşova deplasmanda da olsa burada gol bulma potansiyeli var. Tempolu bir mücadele bekliyorum. Hatta ilginç de bir skor beklentim var. 2-2'ye kadar çıkacak bir mücadele bekliyorum. Net beklentim 2-2 doğrudan skor. Baktığımızda tempolu bu mücadelede üstün bu kadar yüksek açılması, biliyorsunuz ki üst oranları genelde nedir? İşte 1.35, 1.40'lar, 1.50'lere kadar çıkar. Maksimum 1.50'de üst veriyorsa arada kaldık diyorlardır. Yani bizlere teklif budur açıkçası ama 1.62 bir maçın üstüne oran veriliyorsa ki biz de bunları çok seviyoruz ve yaptığımızda da son dönemdeki başarı yüzdemiz de ortada. Ben bu mücadelenin tempolu ve gollü geçmesini bekliyorum. O yüzden bu mücadeledeki beklentim sizlere önereceğim ve güvendiğim bir tercih 2.5 gol üstü barajının aşılacağıdır. Perşembe günü için benim mücadelem sizlere 6 Mart için budur. Arkadaşlarımızın Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi maçları neler olacak bilmiyoruz. Daha videoları bizlere yetişmedi. Geldiğinde de göreceğiz. Editlenip montajlanıp sizin karşınızda olacak. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Aynı zamanda da videomuza beğeni ve yorum bırakmayı mutlaka unutmayın değerli dostlar. Sizin de hafta içi şaşıracağımız, enteresan bitecek dediğiniz bir mücadele var mı? Fenerbahçe'nin biliyorsunuz ki Rangers mücadelesi var. Orada da çok ilginç beklentim var. Onu da katıl butonunda burada arkadaşlarımıza vereceğiz. Değerli dostlarım, yorumcu arkadaşlarım da onlar da tercihlerini vereceklerdir. Hepinize bol şanslar dilerim. Güzel bir hafta içi olsun. Hafta sonu nasip olursa Perşembe günü yine tekrardan birlikteyiz. Perşembe görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla.
Evet sevgili dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi son 16 turunda önemli mücadeleler var. Onları yine sizlerle beraber bu program içerisinde konuşacağız ve kendi fikirlerimizi sizlere beyan edeceğiz, altını doldurarak. Benim de salı akşamı için seçmiş olduğum bir mücadele var. Yine bu karşılaşmanın detaylarını çok kısa bir şekilde sizlere aktarayım. İsterseniz ideal, isterseniz yine yüksek oranı ile birlikte farklı değerlendirmeler yaparak bu karşılaşmadan kazanç elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki de burada söylediğim her şey benim kendi fikrimdir. Siz farklı bir şey düşünüyorsanız karşılaşmanın idealleri ve beklentileri de vardır. Onları da değerlendirebilirsiniz. Her zaman söylüyoruz ve bizlere sürekli göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı, özellikle Leon Sports üzerinde göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Beğenilerinizi gönderirseniz, eleştirileriniz varsa onları yazarsanız veya bizlere abone olarak da destek verirseniz çok çok memnun kaldığımızı ve iştahla bu programları canlı olsun veya olmasın karşınıza göndermeye çalışıyoruz efendim. Bir emek vardır. O yüzden bunun karşılığını verdiğinizi çok çok iyi biliyorum ve görüyorum. Teşekkür de ediyorum tekrardan. Şimdi Club Brugge Aston Villa ile oynayacak.
Bir Belçika takımının İngiliz takımına karşı iç sahada bir mücadelesini izleyeceğiz. Tabii ki de Kulüp Brugge'un bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bilhassa en son Atalanta ile oynamış olduğu çok çok önemli iki ayaklı bir karşılaşma vardı ve ilk karşılaşmaya baktığımızda, Belçika'daki mücadeleye baktığımızda orada bazı detayları aktarmıştım sizlere. Şöyleydi aslında oradaki detaylar. Kulüp Brugge bu maçta bir sürpriz yapabilir. Atalanta beklenildiği gibi Kulüp Brugge kalesinde iki tane gol bulamaz ve maçı kazanamaz şeklinde bir yorum yapmıştık. Daha sonraki karşılaşma tabii ki de genel kamuoyunu ve beni de çok fazla şaşırttı. Orada Atalanta'nın girdiği pozisyonlar çok çok önemliydi ama Kulüp Brugge gerçekten geçiş oyununu Şampiyonlar Ligi'nde en iyi oynayan takımlardan bir tanesi. Kendi ligiyle beraber de burayı götürmeye çalışıyorlar. Ancak her zaman Kulüp Brugge üzerinde bir değerlendirme yapıyoruz. Bu takım dengeli bir takım ve iç sahada nasıl oynaması gerektiğini bilen takımların başında geliyor. O yüzden Kulüp Brugge'ü gördüğümüz zaman özellikle iç sahadaki karşılaşmalarda rakip analizini doğru yapabilmek önemli. Yani çok fazla hücum eden bir takım varsa karşısında, kontrolü elden bırakan bir takım varsa çok rahatlıkla ceza kesebildiklerini söyleyelim. Şimdi Aston Villa var. Çok daha diri bir takım tabii ki de Aston Villa. Özellikle Atalanta'ya göre çok daha diri bir takım. Yapmış oldukları transferler görüyorsunuzdur. Manchester United, belki biraz daha zorlarsak Tottenham'ın kadrosunun üzerinde bile çok net olarak gözüküyor. Kurmuş oldukları kadro zaten hedefleri doğrultusunda neler yapabileceğinin de teminatı bence Aston Villa tarafında. O yüzden Aston Villa artık kalbur üstü takımlar içerisinde sayılabilecek seviyede, ancak Şampiyonlar Ligi tecrübesi tabii ki de Kulüp Brugge'e göre bir Belçika takımı olmasına rağmen daha az diyebiliriz. Ancak oynamış oldukları oyun her karşılaşmada rakibi yenebileceği tarzda bir oyun. Onlar da yine Kulüp Brugge gibi oyunu belli çerçevede tutmaya çalışıyorlar ve ona göre adım atmaya çalışıyor. Yani burada iki takım da özellikle Aston Villa maçı İngiltere'ye, Birmingham'a götürmek isteyecektir diye düşünüyorum. Ve Kulüp Brugge'ün de bu konuda özellikle skor marjı konusunda çok fazla karşılaşmada problem yaşamaması adına oldukça dengeli, ancak takımların hücum gücü kaynaklı olarak da birer skorun çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani çok böyle 2-2'ler, 2-1'ler falan beklemiyoruz ama 1-1 civarında net bir beraberliğin çıkabilme ihtimalini düşünüyorum. O yüzden ben bu karşılaşmayı sizlere doğrudan 1-1'lik skoruyla, dediğim gibi bunu farklı yönde değerlendirebilirsiniz. Karşılıklı gol var olabilir ki ben önermiyorum karşılıklı gol varı. Daha düşük orandan çünkü ki bu ayakta bu karşılıklı gol varları çok kullanma taraftarı da değilim. Burada 3.21'lik oranıyla yine challenge içerisinde de beraberlik tercihini doğrudan değerlendirmek mantıklı ve bu skor marjında bir değerlendirme yapabilmek yine yüksek oranıyla mantıklıymış gibi gözüküyor. Tabii Aston Villa tarafında biliyorsunuz Asensio'nun kadroda olduğunu ancak Daniel Mole'nin yazılmadığını Şampiyonlar Ligi listesine.
Biliyoruz. Onun dışında çok ideal bir Aston Villa kadrosu göreceğimizi söyleyelim. Kulüp Brugge tarafında da hiç eksik yok. Tam kadroyla sahada olacaklar. Ve yine iç sahada o Atalanta'ya yapmış oldukları ön saha presini mutlaka ama mutlaka göreceğiz ve Kulüp Brugge'ün zaman zaman Aston Villa'ya karşı problem yaşatabileceğinin de altını çizmek istiyorum. Düşüncem bu yöndeydi. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Hepinize saygı ve hürmetle efendim. Hoşçakalın.
Evet sevgili Leon Sports izleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nden sizlere bugün bir karşılaşma sunacağım. Real Madrid Atletico Madrid derbisini. Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir derbi, Madrid derbisi. Bu maçla ilgili görüşüm, çok hızlı bir oyun bekliyorum. Gol ve goller de çıkabilir özellikle deplasman takımından da. Ama topun bir o kalede bir bu kalede olacağından dolayı kornerlerin çokça çıkacağını düşünüyorum. Bol pozisyonlu, bol kornerli bir maç bekliyorum. Bu yüzden 8.5 üst korner önerimdir sizlere sevgili dostlar. Bol şanslar diliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.
Sevgili dostlar merhabalar. Hafta içi oynanacak Şampiyonlar Ligi'nde playoff turu maçları var biliyorsunuz. Güzel eşleşmeler var. Ben de sizler için Benfica Barcelona mücadelesini seçtim. Bunlar tabii ki son 16 turu playoff maçları ve rövanşlı maçlar olacak sevgili dostlar. O yüzden ev sahibi ekipler her zaman avantaj sağlamak için kendi evlerinde kazanmak isteyecektir ama deplasman ekibi bu maçta bir de hatırlarsınız zaten ilk oynadıkları grup mücadelesinde 5-4 Barcelona galibiyeti vardı. Tabii ki orada Benfica'nın hakkını yendiği pozisyonlar vardı. Son dakika penaltısı verilmedi. Dönen top 5-4 Barcelona kazandı ama burada da Benfica'nın alacağı ilk maçta risklerden dolayı Barcelona'ya birçok boşluk doğacaktır diye düşünüyorum ve Barcelona bunları değerlendirilebilir. Tabii ki vardır üsttür filan bunlar oynanabilir ama ben burada Barcelona'nın bulacağı boşluklarla birinci golü cepte görüyorum. İkinci gol riski alınabilir. İdeal orandan 1.45 orandan dep gol 1.5 üst Barcelona'nın golünü önereceğim sevgili dostlar. Tabii ki Benfica'da atamaz mı? Atabilir. Varlar üstler denenebilir. Dediğim gibi ideal öne çıkardığım tercih 1.45 orandan Barcelona'nın iki golü dep gol 1.5 üst. Yüksek orandan riskli olarak ne yapabiliriz derseniz de yine ilk maçtaki benzer skorlar çıkabilir. 2-2, 3-2, 3-1 gibi. O yüzden bir 4-5 gol denemesi de 2.75 orandan denenebilir sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum efendim. Görüşmek üzere.